Hiç 5 milyon dolar görmedim hayatımda. Abi adamlar şehrin içinde Starbucks yapmışlar. Abi şapkamı <laughs> komik bir tip ya.
Lan nereye gitti lan?
Çok zor yani, kendi arkadaşlarından birini elemek zorunda kalacağı için çok canı sıkılıyor. Yani zor bir psikoloji. Bugün Amazon Prime'da yayınlanacak Beast Games'in ikinci sezonu için Mr. Beast'in kurduğu dolarlık prodüksiyon ve bu şehrin içindeyiz şu anda. Burada 24 saat geçireceğim.
Yeah, this is one of the largest projects we've ever done. We built a giant city. We have contestants here, but in the middle of a field that has snakes.
Abi çok büyük paralar be.
And I actually flew you down here because I need you to find all the snakes and make sure none of the contestants get bit.
Göremeyiz bu paraları
Okay.
Yeah.
biz hayatta.
So I'm gonna be the bait for the snakes then.
I mean, that's up to you. I just need you to make sure none of the contestants get bit.
Okay. I will try to make my best.
Okay.
And I hope I'll be fine.
Okay.
Okay, thank you.
Good luck.
Herhalde Mr. Beast'i bilmeyen, Beast Games'i de izlemeyen yoktur. Bugün Amerika'dayız. North Carolina'nın Greenville kasabasına geldik. Beast Games'in ikinci sezonu için buradayız. Arkadaşlar bu arkamda 7 futbol stadı büyüklüğünde bir şehir kuruldu. Sadece Beast Games'in ikinci sezonu için dünya üzerinde yapılmış en büyük prodüksiyonlardan bir tanesi. Bugün burada 24 saat geçireceğiz. İnanılmaz bir yer yapmış abi adamlar. Gerçekten burada olduğum için hem çok şanslıyım hem çok heyecanlıyım. Gelin burayı birlikte gezelim. Haydi let's go.
Vallahi ben de orada olmak isterdim be.
Bu arada en büyük zorluğumuz hava 42 derece ve hissedilen böyle 48 derece civarında.
Belki bir gün neden olmasın.
Kameralar çalışmıyor, hiçbir şey çalışmıyor, kafam çalışmıyor, sıcaktan bayılmak üzereyiz. İnanılmaz bir şehir abi, şuraya bakar mısınız? Abi buranın prodüksiyonunu da göstereceğiz. Kontrol odası yapmışlar. Yaklaşık burada 400 tane kamera aynı anda kayıt yapıyor ve canlı olarak bu 400 kameranın yaptığı kayıtları izliyorlar. İşte reality kısmı ayrı, yarışmacılar arasında yaşanan dramaları ayrı bir ekip izliyor. Normal yarışmaları ayrı bir ekip izliyor. İçeride Starbucks var.
Tabii olması gereken.
Feastables'a özel bir kafe yapmışlar. Yarışmacıların kaldığı küçük evler, tiny house'lar var burada. Şimdi bunu görünce ilk sorduğum şey bu 5 milyon dolar gerçek mi dedim. Gerçekmiş abi.
Is this all real money?
Some of it is, not all of it.
Okay.
$5 million is enough where, like, if you're a robber, it's worth trying to rob, you know what I mean?
Gerçek 5 milyon dolar duruyor orada ve önünde bir tane güvenlik yok. Have you ever seen $5 million up close like this? İçine nasıl gireriz? Abi işin daha da komiğini söyleyeceğim.
Göremedik abi. Nasıl görebiliriz?
Bu 5 milyon dolar birer dolardan. Hepsi 1 dolar. Hiç 5 milyon dolar görmedim hayatımda. Tabii bu sezonda büyük ödül 5 milyon dolar olacağı için ve sadece bir kişi bu parayı kazanacak diye biliyorum. Bilmiyorum artık şovda böyle plot twistler bir şeyler olur, kaça bölünür para, ekstra para çıkar mı bilmiyorum. İlk sezon ama gerçekten benim hayatımda izlediğim en iyi şovlardan bir tanesiydi abi. Çok rahatlıkla söylüyorum. Yarışmacıların hepsi şu 1, 2, 3, 4 numaralı olan tiny İçerisinde kalıyor ve böyle çekimleri genelde gece yaptıkları için yarışmacılar gündüzleri uyuyor. Yarışmacılarla gidip sohbet edemiyoruz çünkü herhangi bir içerik üreticisi burada onlara spoiler verirse, bir sonraki yarışmanın ne olacağını verirse onların buradaki psikolojisini çok büyük etkileyeceği için her şey gizli tutuluyor. Kimse yarışmacılarla muhatap olamıyor ve şu an bildiğimiz kadarıyla 20 yarışmacı kalmış abi. Yani ortalama bir hafta 10 gün sonra şov tamamen bitiyor.
Oo, bayağı düşmüş.
Hangi 20 yarışmacı var bilmiyoruz. Kim kazanacak hiç bilmiyoruz. Biz de sizinle birlikte izleyeceğiz. Burası çok garip, bir yandan böyle başka insanlar çok değişik değişik şeyler çekiyor abi. Çok enteresan bir yer ya. Hayatımda gördüğüm böyle en paralel evren yer yani burası. Binlerce insan çalışıyor sadece bu formatta, bu sette.
Ay dünyadan dışında bir yer ya.
Ve yani yapımını da düşünürsek çok daha fazla insan var abi burada.
<clears throat>
Basketbol sahası yapmışlar. Ha bu arada bu sezonun teması akıllılarla güçlüler kapışıyor.
Aleykümselam yakışıklı kardeşim.
Çok güzel tema. Bakalım kim kazanacak?
Nasılsın, günün nasıl geçiyor?
Akıllı mı güçlü mü? Even the balls are hot. Bu sahanın olayı zaten atılamayan bir basketbol sahası bu.
Nasıl bir şey?
Şimdi abi buraya inanılmaz bir spor salonu da yapmışlar.
<laughs>
Buradaki yarışmacılar sporlarından mahrum kalmasınlar, güçlü olsunlar diye. Burası okey ama şurada benim ilgimi çeken bir tane bir şey var abi, bu.
Niye boş geçtin? Neden boş geçirdin mesela?
What? It's hot plunge. Ha, this one is cold. Şimdi kendime geldim ya. Yoktum yani. Son bir saatte ne yaptık hiçbir fikrim yok. O kadar sıcak ki.
Harbi mi lan? Bura buz gibi amına koyayım.
Şimdi beni koy yarışmaya. Bütün yarışmaları kazanayım, 5 milyon doları alayım döneyim abi. Bana buz lazım. Bana bunu her gün versinler burada, benim kazanamayacağım yarışma yok. Şimdi güçlü abiler için oraya işte bir gym yapmışlar, cold plunge yapmışlar. Akıllı arkadaşlar için de buraya işte bir kütüphane koymuşlar. Dikey tarım tesisi kurmuşlar. Teleskop koymuşlar gece gökyüzüne baksınlar diye. Hani IQ'larını burada koruyabilsinler. İşte güçlüler de daha fiziksel özelliklerini koruyabilsin gibi bir mantıkla yapılmış diye düşünüyorum. İşte burada Lego oynayabiliyorlar. Ne bileyim şurada kitaplarını okuyorlar akşamları boş vakitlerinde. Tabii çok boş vakitleri oluyor mudur ya da patates oluyorlar mıdır bilmiyorum ama bu kadar temponun üstüne çok vakitleri olmasa gerek. Kimse kitap okumaz abi burada. Ya sosları ertesi gün falan geldiğimizde getirelim kesin.
Bence de.
Şu Feastables kafenin raflarından birini boşaltalım. Bizim sosları koyalım oraya. Böyle böyle Amerika'ya açılacağız işte. Nasıl fikir? Of. Yarışmacılar yemek yemeleri gerektiği zaman geliyor buradan, kapağı açıyor.
10 numara fikir abi.
Arkadan yemekleri konuyor bunların. Yemeğini alıyorlar, gidiyorlar. Sonra bu dışarıdaki oturma yerlerinde oturup yemeklerini yiyorlar aslında. Şovda da bunu görüyoruz zaten. Mesela bu şey kırmızı et yemeyen, deniz ürünü yemeyen, süt
Öğlen bir kahve geldim. Sonra eve geldim. Biraz kertenkele izledim. Reels izledim. Akşam da amcaoğluyla birlikte evde takıldık ve az önce kendi evlerine gitti. Ben de buraya geldim abi. Çok da boş değil aslında, doluymuş yani. Boş demek böyle değil. Boş demek evde boş boş oturup hiçbir şey yapmamak demek. Ama aslında kahveye gitmişsin. Sonra kertenkele izlemişsin.
ürünü tüketmeyen birinin yemeğiymiş.
Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz evlerden 4 tane var. Her birinde 26 tane yarışmacı kalıyor. Şimdi içeriye girelim bakalım bu adamlar nerede yatıyor, nasıl çekiyorlar bunları. Bir onu görelim. Bunun içi boş bu arada. Çünkü yarışmacılar elendikçe bunlar da boşalıyor ve şu an 20 yarışmacı kaldığı için sadece bir ya da iki tanesi dolu diye düşünüyorum. Diğerlerine giremiyoruz çünkü yarışmacılar gece bütün yarışmaları yaptıkları için şu an uyuyorlar orada. Ve saat şu an 3, öğlen 3 yani. Burası boş olduğu için buraya girebiliyoruz. Evet, burada içeride her yerde klima var. Dışarısı felaket gerçekten. Böyle bir yatakhane yapmışlar. İşte yarışmacıların numaralarını burada görebiliyoruz. Askeriye gibi, yatakhane gibi yapmışlar aslında. Bir de tabii burada kameralar var. Robot kamera kullanıyorlar. Şimdi bu kameralardan her odada 2 tane, 3 tane koyuyorlar. Kontrol room'dan da bu kameraları elektronik olarak kontrol edebiliyorlar. Zoom in, zoom out yapabiliyorlar. İstedikleri yere çevirebiliyorlar.
Özel yok.
Yani uyurken üstün açılsa kaçırmıyorlar. Çekiyorlar abi her şeyi. Zaten bu şovun en büyük zorluğu şöyle düşünün. Şimdi bir yarışmacı burada 35 gün, 40 gün civarı kalıyor ve sadece burada kalmıyor abi.
<clears throat>
Bu şehirde çekimler yapılıyor. Fiji'ye gidiyorlar, Fiji'de çekimler yapılıyor. Başka şehirlere gidiyorlar Amerika içerisinde. Çok büyük bir lojistik, çok büyük bir operasyon, çok büyük bir prodüksiyon. O yüzden hani şok içerisinde izliyoruz, dinliyoruz yani. Burada bu kadar çekilen görüntüyü kontrol odasından izleyip bir olay kaçırmamak ve saatlerce, yüz binlerce saat çekilen görüntüleri eleyip doğru şeyleri bulabilmek içerisinden bence bu işteki en zorlu noktalardan bir tanesi. Çok büyük saygı duyuyorum abi. Bu arada gece burada kalabiliriz.
Yani ben de çok büyük saygı duyuyorum.
Şimdi burası boş olduğu için burada kalsam gece bence bir şey demezler.
Çok büyük başarı bir de bu. Yapılması çok zor bir iş bu.
Arada perdeleri kapatırım. Zaten akşam yarışma oluyor. İşte yarışmada arada buradan yarışmayı da izleyebilirim. Güzel olur ya, burada kalalım gece. Dur gelmişken bir kahve alalım şuradan. Abi adamlar şehrin içinde Starbucks yapmışlar. Hi, how are you guys doing? Oh, it's fast.
Yeah.
Thank you very much. Also, the contestants can come here for a drink, right?
Yeah, 24/7. We're open all day long.
Thank you guys. Take care.
No problem, man.
<sighs> Bye. Kahve koymuşlar. Aldık bedava. Kontrol odası. 400 tane kamera aynı anda buraya görüntü veriyor ve burada izliyorlar. Şu an gündüz olduğu için, yarışma olmadığı için, yarışmacılar hala uyuyor olduğu için kimse yok. Ama hani bu kadar görüntüyü nasıl organize ediyorlar abi? Asıl soru o yani. Burada herhalde 50 kişi falan aynı anda çalışıyor. Bak burada insanlar uyuyor. Gerçekten uyuyorlar ya. Her yerde kamera var.
Büyük saygı abi. Çok büyük saygı yani.
İnanılmaz bir prodüksiyon, delirmek üzereyim.
İnanılmaz bir şey.
İnanılmaz. Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Burası da bütün prodüksiyon ekibinin işte konakladığı, çalıştığı, ofislerinin olduğu böyle farklı farklı bir sürü konteyner var. İşte VIP konuklar için ayrı konteyner var. Kreatif ekip için ayrı konteyner var. Yarışmacılarda bir sağlık problemi oldu, onlar için ayrı bir konteyner var. Dronların durduğu ayrı bir konteyner var. Kameraların durduğu ayrı konteyner var. Görüntü aktarımı yapan insanların ayrı konteyneri var. Yüzün üstünde konteyner ve karavan var burada. Burası da işte o bizim şehrin dışında kalıyor birazcık. İşte 10 dakika falan bir yol var. Burada da ulaşımı şu golf araçlarıyla sağlıyorlar. İzin aldık, ben kullanacağım. Normalde tabii güvenlik önlemlerinden dolayı şey değil, yavaş gideceğim abiciğim. Let's go.
İtmeyi biliyor musun bu alette?
Bizde R yok aşkım. Düz gireceğim.
Alaka.
Bak burada her yerlere tabela koymuşlar. Bu da yine Mr. Beast'in marka tasarımına uygun tabelalar. Bizim çok hoşumuza gitti bunlar. Buraya tabut koyuyorlarmış. Yarışmacılar tabutta kalacakmış. İşte ona göre herhalde en son çıkan kazanacak gibi bir konsept olacak. Herkesi tabuta gömeceklermiş. İnanılmaz ya. Should we go to the right construction site first? No, okay. To the red cubes then. Arada ben İngilizce konuşurken de çekti. Hani pronunciation'ımı görsünler.
Kayıttayız.
Tamam. Hasan, güzel İngilizce konuştuğum yerlere koyun, tamam mı? Ne deniyor Türkçe'de ona?
Aşkım sen düz yollardan gitmeye çalış çünkü düşeceğim.
Düşmey, düşmey. Şurada bir inşaat daha var. 3 gün çekim yapmışlar. Burayı da şimdi yıkıyorlar. Hiçbir şey kalmamış hatta. Çok az şey kalmış yani. Evet, şimdi abicim arkada yeni bir inşaatımız var yine.
Abi çok büyük bir yer ya.
Bu birinci sezonda da bildiğimiz kırmızı küplerin olduğu odaları yapıyorlar. Kırmızı küplerde ne oluyordu? 3 tane yarışmacı giriyor. Aralarında hangi oyunu oynamak istediklerine karar veriyorlar ve içlerinden bir kişi elemek zorundalar. İnanılmaz psikolojik, inanılmaz güzel bir konsept bence. Abi burada 10 tane küp yapmışlar ve şeydeki birinci sezondaki formatın birebir aynısı. İşte şurada kapaklar var. Buradan İçeride klima varmış. Çok iyi. Şimdi bir girelim bakalım bunlara. Abi bu arada gerçekten çok kalın ve hani yalıtımlı yapmışlar. Çok iyi ya. Ben olsam bak burada nasıl bir challenge yapardım biliyor musun? Bizim 1 milyon Scoville challenge'ı alırdım. 3 kişiden herkes birer damla alacak. 2 kişi ölecek muhtemelen. Bir kişi sağ çıkacak burada.
<laughs>
Çok iyi challenge olurdu. Jimmy, bunu bence düşünmen lazım.
Orkun Bey ne yapıyorsunuz acaba?
Tabut görünce heyecanlanan insan olur mu? Oluyor abi. Tabutları gördüm ve hemen durdum. Ya o kadar büyük, o kadar güzel yapmışlar ki tabutları. Ben bunun içinde yaşarım. Oha, camı da çok iyi. Bunun içine şimdi şuradaki minderleri koyacaklar. Burası bayağı rahat bir yatak abi. Yani ben kampta böyle bir şey olsa çok mutlu yatarım. Buna tabut denmez bence. It's very comfy coffin. Talibim buna, okeyim yani. Abi çok enteresan. İşi sadece buradaki yılanları yakalamak olan bir abimiz var. Ve telefon geliyor buna. Gidiyor, yılanı yakalıyor, geliyor. Ya da kendisi geziyor, bulduğu yılanları alıyor. Daha böyle uzak taraflara tekrar bırakıyor. Çünkü yarışmacıları ısırırsa patates olmasın kimse diye. Jimmy de bana bu challenge'ı verip kardeş yarışmacıları güvende tutman lazım, yılanları yakala dediği için ben de abimizle çıkacağım. Yılanları yakalamaya çalışacağız ama yani şortlayız.
Hayda.
Bir böyle bot giydik ayağımıza. Her yer yılan abi. Karanlık, hiçbir şey görmüyoruz. İnşallah sokulmadan yılan yakalarız ki bu yarışmacılarımız güvende kalabilsinler. Haydi bakalım. What was your name?
Josh.
Josh, nice to meet you. It's Orkun.
Nice to meet
How do you see the snakes while it's really dark outside?
you. Just with a light.
Okay.
See the little frogs?
Ah, yeah, they're jumping.
Tehlikeli bir şey lan.
That's why the snakes come out at night.
Okay.
You know, it's kind of like the trickle-down effect. The lights bring the bugs, bugs bring the frogs, the frogs bring the snakes.
And the frogs bring the snakes.
Yeah.
Yeah, makes sense. How many snakes you found in total?
At 18.
18, okay.
Yes.
Bu arada bakın şurada şehir inanılmaz duruyor ya. Şu an tabii birazdan yarışmalar, bütün olaylar başlayacak. O yüzden bütün ışıkları açmışlar. Çok iyi görünüyor şehir. Have you ever find one inside the city?
No, not inside the city at all.
Şuraya bakar mısınız abi? Yani Nat Geo belgeseline döndük bir anda. İnanılmaz.
It's a frog?
Yeah.
Yeah.
You want to grab it?
Yeah, let's grab it. <laughs> He's funny.
He's a cute little dude.
Duruşa bak.
Yeah. Evet. Bakalım biraz da yürüyerek bir şeyler bulmaya çalışacağız.
Ooh, look at that big spider web.
Wow.
Oha.
Nerede ya bu yılanlar?
İyiymiş.
Vernik kokuyor. Saatlerdir yılan arıyoruz. Yılan bulmak o kadar kolay bir şey değilmiş abi. Bazı günler çok fazla yılan çıkıyormuş. Bazı günler hiç yılan çıkmayabilirmiş. Ama ben bulacağım. Ben challenge'ımı yerine getiririm yani.
Taktı kafayı, bulacak Orkunay.
Aha.
Oh, there's one.
Can I catch him?
Buldu.
Yeah.
You see how they flatten their body out?
Yeah. <laughs> It's <laughs> ah! No, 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 no. Okay, you got it? Should you hold from the head or something?
You can.
Oh!
Sometimes you get it by the head.
Does it hurt when it bites? Oh, okay, you're good.
The coolest part about this one is how red his belly is. A lot of them aren't this red.
Whoa, looks amazing.
It's really red.
Can I hold it?
You're okay with getting bitten.
I'm fine.
He's got a really red belly. The further east and south you go, the redder the belly gets.
Çok samimi olma.
Oh.
See, you can get some.
Whoa, okay. Does it hurt?
You can bite me here.
Oh! Does it hurt?
The water snakes hurt a little bit more.
Is it bleeding now, your hand?
It probably will. Yeah, these, that's,
Ben de ısırtayım mı?
Hayır.
He's a cute guy. Would you like to meet me?
Ben ısırayım mı ne ya? Delirdim mi?
Bite me. Bite me. <laughs> He doesn't even care.
yeah, see, it'll draw blood.
Oh, it's bleeding a lot.
It'll draw blood.
Abi bu nasıl bir cool'luk ya? Adam tuttu elini, yılan ısırdı. Adamın umuru olmadı falan. İyi bulduk abi bir tane sonunda.
Yeah, thank you guys.
Thank you. Thank you man. Evet Jimmy'ciğim, buldum vallahi bak. Ben bir tane de olsa yılanımı buldum abiciğim. Yarışmacılar güvende artık. Gerisini Josh abimiz bulsun vallahi. Benden bu kadar. Lan 4 saattir yılan arıyoruz kardeşim. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir meslek? Olacak iş değil ya. Anam.
Allah'tan yenge izin vermedi.
Şimdi buradan bize bir arama geldi. Yani nasıl bir yer? Burada nereden buldunuz yılanı? Niye bırakıp gittiniz? Arkada bir yandan yarışma devam...
Oh, there he is.
What?
He's got his head up in the air.
Ah! <laughs>
He's looking around, see what's going on.
Oh my God.
It looks to me like a mud snake.
Is it fast? Can I catch it?
Totally, you can catch it.
Hey, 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 hey. Shh.
There you go. You okay? Yep.
Shh.
Nice and easy.
<sighs> It's a monster.
Check out the patterning on the bottom.
Can I put it there on my neck?
You can if you want to, absolutely.
Ah, kafanı çevir bari be.
Abi çok büyük ben korkarım ya.
Ulan sokakta bulduğun yılanı boynuna dolar mısın ya? Bu doladık galiba gibi. <laughs> Aşkım ben bunu sevdim, bunu eve götürebilir miyiz?
Hayır.
Ne yapıyor ya orada? Baksana. <laughs> He liked me, I think. Bu sefer sırtımdan içeri girdi ama Jimmy benim challenge'ım okey ve hatta aram da çok iyi. Yarışmacıları güvende tuttuk. Benim de bir tane galiba <laughs> köpeklerimin yanına yeni bir arkadaşım oldu. Aa, çok da tatlı birisi ya. Aramız iyi valla. Evet, challenge completed Jimmy. <laughs>
O ne oğlum?
He's taking the hat off. Ah, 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 he's stuck in there.
He's trying to hide. He's gonna come out.
Abi şapkamın...
Oğlum ne yapıyorsun lan?
<laughs> Komik bir tip ya.
Hoş geldin.
Evet, saatlerimiz 12.30. Şehirde hala kimse yok. Bütün şehri bana bıraktılar. Dediler ki hocam gir şu arkadaki podlarda kalabilirsin. Dedim harika. Alayım tabii ki, bir daha nerede böyle bir şans geçecek elime. Şu arkada görmüş olduğunuz sabah da gezdiğimiz podlarda tek başıma yatacağım şimdi. Abi bak, hayatımda dünyanın her yerine gittim. Bu kadar terlemedim ya. Yani hava 33 derece falan ama buradaki nem nasıl bir şey hiçbir fikrim yok.
Bayağı terledin zaten.
Hala her yerim ter ama çok mutluyum ve çok şanslıyım gerçekten burada olduğum için.
Nasılsın Keremciğim?
Dünyanın en büyük prodüksiyonu, dünyanın en büyük şovlarından bir tanesi. Çok şanslıyım. Sizin de emeğiniz çok büyük arkadaşlar burada. Yes, hadi gelin yatalım. Yarın ola hayrola. Bakar mısınız şu nemden oluyor hep. Yani burada işte aynı bu camda olduğu gibi kameranın lensi de böyle oluyor. O yüzden hiçbir şey çekemiyorsunuz. Şimdi bak içeriye girdim. Klima. Dışarı çıksam nanoy olacağız. Bir sıcak bir soğuk bir sıcak bir soğuk. Bütün biyolojim birbirine girdi. Nerede yatalım? Valla benim favori numaram 11'dir abi. 11 neresiymiş? Şurası yukarısı. Hadi çıkalım. Robot kameralar oynuyor. <laughs> Beni izliyorlar galiba. Valla 30 küsür saattir yoldayız. Üstüne bir 20 küsür saattir burada çekim yapıyoruz. Valla en çok yorulduğum ama böyle en çok keyif aldığım günlerden biriydi hayatımdaki. Ay, günaydın. Valla çok uyumuşum ya. 8 saat falan uyudum herhalde. Jet lag da sağ olsun. Gece rüyamda Beast Games'e katılıyordum ve 50 milyon dolar kazanıyordum.
Güzel güzel uyumuşsun.
Ama Jimmy bana parayı nakit veriyordu ve birer dolarlık banknotta veriyordu. Parayı Türkiye'ye götüremiyordum abi. Delirdim rüyamda yani. Hani 50 milyon dolar kazanıp götüremiyordum parayı. 1 dolar, 1 dolar, 1 dolar veriyordu 50 milyon. Aa, çekim var. Yarışmacılar gelmiş. Aha. Evet, ilk defa yarışmacı görüyoruz. Arkamızda artık son yarışmacılar, finale kalan yarışmacılar var. Son 15 kişi mi 20 kişi mi ne? Yüzlerce insandan bu kadar kişiye indik. Hey! Çok da muhatap olmamamız gerekiyor. Sadece merhaba diyebiliyoruz. Çünkü dış dünyayla hiçbir ilişkileri yok. Ne oldukları konusunda en ufak bir fikirleri yok. Kontrol odasındayız. Şimdi yarışmalardan bir tanesi başlamak üzere. Jimmy gitti orada yarışmacılarla konuşuyor. Çekime başladılar zaten. Birazdan da challenge'lardan bir tanesi. Daha önce gezdiğimiz kırmızı küplerin yarışması başlayacak. Şimdi yarışmacılar ne olacağını hiç bilmiyor.
Oy oy oy.
Birazdan onlar görecekler. Ve bu odada işte bütün ekip aynı anda her şeyi izliyorlar. Ve ne zaman ne yaşandıysa her şeyi anlık kaydediyorlar ve onları tagliyorlar, etiketliyorlar aslında. Burada bu oldu, burada bu oldu diye sonrasında kurguda daha rahat edebilsinler diye. Kesin kovacaklar bizi önden ama bir şansımızı deneyelim. Önde çünkü şeyleri, küplerin içini de görüyoruz. Ha, yarışmacılar da şimdi küplere girecek. Bütün yönetmenler, yapımcılar hep ön sırada oturuyor. Onlar zaten her şeyi ayarlıyorlar. Birazdan küplere binecek yarışmacılar.
Yarışmacılar odalara girecekler. 3 yarışmacı girecek. Sadece 2 yarışmacı çıkacak. İçlerinden birilerini elemeleri gerekecek. Birinci sezonda olduğu gibi. Ve oyunun ne olacağına da yarışmacılar kendileri karar verecek abi. Yani şey de yapabilirler. Taş kağıt makas da yapabilirler. Bambaşka bir şey de yapabilirler. Tamamen onlara kalmış. Yani burada her şeyin çok iyi çekilmesi ve yarışmaların sorunsuz gitmesi çok önemli. Çünkü abi ikinci sezonun toplam maliyeti doların üstünde. TL yapıyor.
Kaç dolar lan?
Aa, birinci sezondaki yarışmacılar da var, görüyor musun? Şu an yarışmacılar arasında bayağı bir drama dönüyor. Birbirlerine girdiler. Ağlıyor hatta bir tanesi. Biz de buradan full canlı izleyebiliyoruz abi her şeyi. İstediğim kameraya da geçebiliyorum buradan. Çok zor yani, kendi arkadaşlarından birini elemek zorunda kalacağı için çok canı sıkılıyor. Ve hani buradaki herkes bir yarışmacı ve hepsinin aileleri, hepsinin arkadaşları var diyor ve çok haklı. Çok zor gerçekten. Zor bir psikoloji. Yani 35-40 gündür buradalar ve daha da burada olmaya devam edecekler ama bugüne kadar birlikte oldukları arkadaşlarının bir kısımlarına veda etmek zorunda kalacaklar. Zor. Yani hem kazanmak hem de arkadaşının kazanmasını da istemek gerçekten zor bir psikoloji. Beast City'nin her köşesini ve bu inanılmaz prodüksiyonu en yakından birlikte inceledik. Bu çapta bir vizyonu yerinde görmek gerçekten benzersiz bir deneyimdi.
Güzel bir yer yapmışlar ya. Çok iyi yapmışlar.
O kadar büyük bir iş yapıyorlar ki biz bu videoyu 2025 Haziran'da çekmiştik, şimdi yayına girdi. Siz de Beast Games'in ikinci sezonunu Prime Video'dan izleyebilirsiniz.
Oha, 25 yazana çekip şimdi girmesi.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. See you'lar.